Merhaba, Suriye gündemiyle karşınızdayız. Ülke e, oldukça kritik bir dönemden geçiyor. Esad sonrası bir birlik havası yaratılmaya çalışılırken özellikle güneyden, Suveyda vilayetinden endişe verici şiddet haberleri geliyor.
Evet, durum oldukça hassas.
Elimizdeki güncel analizler ve haberler ışığında bugünkü derinlemesini incelememizde bu karmaşık tabloyu biraz daha netleştirmeye çalışacağız. Yani geçici hükümetin pozisyonu ne?
Hı hı.
Dürzi ve Bedevi toplulukları arasındaki gerilim neden tırmanıyor? O başarısız ateşkes girişimi ne anlama geliyor?
Ve tabii dış faktörler.
Evet, özellikle İsrail gibi dış aktörlerin rolünü de konuşacağız. Asıl merak ettiğimiz şey şu: bu kadar derin iç bölünmeler ve dış müdahaleler varken Suriye bir barış yolu bulabilecek mi?
Zor bir soru gerçekten.
İsterseniz önce şu Suveyda'daki çatışmalara bir bakalım. Bölgenin etnik ve dini yapısı malum, oldukça çeşitli ve hassas.
Evet.
Son olayların merkezinde de Dürzi topluluğu var. Yani Suriye'nin güneyinde yaşayan, kendilerine özgü inançları olan bir azınlık grup.
Aynen öyle. Çatışmaların odağından büyük ölçüde Dürzi ve Bedevi aşiretleri bulunuyor. Kaynaklar e, durumun tehlikeli bir kısasa kısasa döngüsüne girdiğini gösteriyor.
Yani bir misilleme sarmalı mı var?
Maalesef öyle. Sivil kayıplar var. Hatta sosyal medyada dolaşan bazı e, nasıl desem işkence görüntüleri büyük tepki çekmiş. Bu sadece Suveyda'ya özgü de değil aslında.
Başka olaylar da mı var?
Tabii Mart ayında Lazkiye'deki Alevi sivillere yönelik korkunç bir saldırı rapor edilmişti. Şam'da bir kiliseye IŞİD saldırısı oldu. Bunlar hep genel şiddet ikliminin parçaları.
Anlıyorum.
Buradaki anahtar nokta şiddetin bu misilleme mantığıyla yürümesi ve bir türlü kontrol altına alınamaması.
Peki geçici hükümet bir ateşkes denemesi olmuş galiba.
Evet, bir girişim oldu.
Ama pek yürümemiş anladığım kadarıyla, sadece saatler sürdüğü söyleniyor. Neden bu kadar çabuk çöktü sizce?
Aslında bu e, sahadaki gerçeklikle Ankara'daki veya işte merkezdeki beklentiler arasındaki kopukluğu gösteriyor biraz da. Analizler diyor ki ortada çatışan tarafların gerçekten masaya oturduğu bir müzakere, bir anlaşma falan yoktu
Yani tek taraflı bir çağrı mıydı?
gibi görünüyor. Hükümet çağrı yapıyor ama Dürzi silahlı gruplar misillemeye devam ediyor. Şimdi de Bedevilerin yeniden toparlandığına dair haberler geliyor. Yani gerçek bir diyalog olmadan sadece çağrıyla olmuyor maalesef.
Bu arada geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara var. Geçmişi biraz tartışmalı olsa da herkese başkan olacağım diyor. Ama kaynaklar hükümetin önünde devasa engeller olduğunu da söylüyor. Yani parçalanmış toplum, çökmüş ekonomi, güvensizlik.
Kesinlikle. Özellikle Suveyda konusunda hükümet ciddi bir açmazda. Analistler şunu vurguluyor. Hükümet oraya asker gönderse, biliyorsunuz daha önce oldu, İsrail'in hava saldırısı riski var.
Göndermese?
Göndermezse de işte bu gördüğümüz şiddet tırmanıyor.
Bu da hükümetin elini kolunu bağlıyor. Eğer e, şeffaflıkla, hesap verilebilirlikle, tüm grupların katılımıyla bir güven ortamı yaratılamazsa, hükümetin kendisinin de başka bir silahlı güce, bir savaş ağasına dönüşme riski var maalesef.
Ne olur?
Güvenilirlik lafla değil somut adımlarla kazanılır. Azınlıkların yönetime katılması gibi, istihbaratın rolünün sınırlanması gibi.
Anladım. Bu iç dinamikler bir yana bir de dış faktörler var dedik. Özellikle İsrail'in güneydeki rolü çok konuşuluyor. Kaynaklar ne diyor bu konuda? Nasıl bir etkisi var İsrail'in?
Evet, İsrail faktörü önemli. Analizlerde İsrail'in rolü genelde istikrarsızlaştırıcı olarak tanımlanıyor. Yani özellikle güneyde ağır silahların bulunmasını istemiyor, devlet otoritesinin tam olarak yerleşmesini bir bakıma engelliyor gibi.
Neden peki? Bir güç boşluğu mu yaratmak istiyor?
Öyle yorumlayanlar var. Yani belki de o bölgede tam kontrol sahibi bir Suriye devleti yerine biraz daha e, yönetimi zor bir alan olmasını tercih ediyor olabilir. Bu durum tabii geçici hükümetin kendi topraklarında bile tam egemen olmasını engelliyor, otoritesini zayıflatıyor.
Hmm.
Ve unutmayalım, Suriye'deki istikrarsızlık nadiren içeride kalır, etkileri tüm bölgeye yayılır, hani.
Peki tablo oldukça karmaşık, bir çıkış yolu görünüyor mu ufukta? Bu gerilimi azaltmak için ne öneriliyor?
Analistlerin en çok üzerinde durduğu şey e, kapsamlı bir ulusal diyalog ihtiyacı. Tabii bu hemen olacak bir şey değil, sihirli değnek yok, zaman alacak, sancılı bir süreç olacak.
Amaç ne peki bu diyalogta?
Amaç, temelden sarsılan güveni yeniden inşa etmek, tüm kesimlerin içinde yer alacağı bir güç paylaşımı formülü bulmak, belki merkezi ama yetki devrine açık bir devlet yapısı üzerinde uzlaşmak. Çünkü şu anki durumda güvensizlik bu kadar derinken, dış etkiler bu kadar yoğunken askeri çözümlerin işe yaramadığı çok açık.
Yani tek yol diyalog mu diyorsunuz?
Gerçekçi tek seçenek o gibi duruyor ama o bile kolay değil. Dürzi toplumu içinde bile farklı sesler var, bazı aktörlerin barış çabalarını zorlaştırdığı söyleniyor, yani süreç çok katmanlı.
Anlıyorum. Özetlersek Suriye gerçekten bıçak sırtı bir vaziyette, İçerideki fay hatları güvensizlik ve dış müdahalelerle daha da derinleşiyor. Yeni yönetim de hem kontrolü sağlamakta hem de bir uzlaşı zemini yaratmakta ciddi şekilde zorlanıyor.
Kesinlikle ve belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için son bir soru bırakalım. İçeride bu kadar derin bir güvensizlik varken, şiddet sarmalı devam ederken ve başta İsrail olmak üzere dış güçler sahadaki durumu bu kadar doğrudan etkilerken, bu dış aktörlerin Suriye politikaları kökten değişmeden herhangi bir iç diyalog süreci sizce ne kadar başarılı olabilir? Yani kendi topraklarınızın bir kısmını kontrol edemezken ya da vatandaşlarınızı dış saldırılardan koruyamazken egemenlik dediğimiz şey aslında ne ifade ediyor?